Safranbolu'ya 23 kilometre uzaklıktaki Kadıbükü köyünden geçen araç çayı kenarındaki kulübede yaşayan Mehmet Konak, akşam saatlerine doğru silah sesleri duydu. Konak, ertesi gün çay kenarında, Gölge isimli kangal cinsi köpeğiyle gezinti yaptığı sırada tüfekle vurulmuş halde ölü su samuru buldu. Konak, su samurunu bulunduğu yerden alıp teslim etmek için Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nü cep telefonuyla arayarak durumu bildirdi.
Sabahleyin köpeğimle yürüyüş yapıyordum yukarı doğru. Köpeğim buldu bu susamurunu. Az bulunan bir hayvandır. Ülkemizde çok az görünen bir hayvan. Bizim burada da bir 3-4 tane aile vardı bunlardan. Bir 2-3 aile görmüştüm ben. Daha sonra fotokapanlarla bunları görüntülemeye çalıştım fakat çok utangaç bir hayvan oldukları için kendilerini göstermiyorlar. Çok değişik bir hayvan, güzel bir hayvan. Ama maalesef ölüsüyle karşılaştık. Şimdi hayvanda saçma izleri var. Büyük ihtimal bu bir avcı tarafından, yani avcı demeyeceğim bir insan tarafından daha doğrusu vurulmuş bir hayvandır. Yani bilinçli avcılığa insanları davet ediyorum. Zamanında avcılığa davet ediyorum. Av olmayan hayvanları vurmasınlar.